Nasıl söyleniyor isminiz?
Denise.
Efendim?
Denise.
Deniz.
Evet.
Bildiğimiz Deniz.
Denise.
Denise.
Evet.
Senin ülken, memleketin, doğduğun yer.
Sen çok koş konuşuyorsun. Oh, ben İrlanda.
Ha!
Evet.
İrlanda'nın neresinden?
Kerry Tree.
Dublin'e uzak mı yakın mı?
Yok, Dublin biliyorsun.
Dublin bilmem mi? Benim anne tarafı Dublin'di.
Senin anne Dublin? Yalancı.
Bodrum'a tatile geldim.
Evet.
Ve
Ben gördüm İlkay. İlkay söyle bana, o lütfen senin Facebook adres alabilir miyim? Ben söyle İlkay, hayır İlkay. Ama sonra ben git İrlanda, İlkay konuşuyoruz her gün ben Facebook. Lütfen gel İstanbul. Ama ben söyle İlkay manyak mısın, kimsin? Bla bla bla.
Türk yemeği biliyor musun? Yemek yapıyor musun?
Evet, mercimek. Küfte Suriye, ben çok seviyorum küfte Suriye. Baklava, ben çok seviyorum baklava. Ama bilmiyorum yapacağım.
Kuru fasulye yapıyor musun?
Evet.
Hah, nasıl yapıyorsun bir anlat.
Ben yalancı. Köfte yapacağım, tamam mı?
Hayır hayır, kuru fasulye.
Yok, bilmiyorum valla. Ben yalan söyle sana.
Niye? Niye?
Özür dilerim. İlker Bey, özür dilerim.
Yo, bunu kabul edemem. Peki Türk müziği dinliyor musun?
Aa, evet biliyor.
Ha ne ki? He ha ha ha, bu ne?
İlker Bey, ister misin ben şarkı söyle sana? İster... Ama şimdi.
Şimdi.
Tamam. Hamam taşını gümüşten, barara yeni çıkmış o işten. Beni beni pavyon alıştırak seni enişten. Ya alim ya Allah. Dolu dolu kızlar ya alim ya Allah.